Şimdi su. Eridik.
Lan ben bunu içine bakıyorum çıkar.
Eriyor. Ben su dökeceğim.
Oo çok zor.
Gömebiliriz. Elmayı çok uzakta gömeceğim. Siz bulamayacak.
Elmayı mı gömüyorsun?
Evet, gömeceğim elmayı.
Hadi göm bunu. Almira ile Yunus bulsun Nisa.
Önce kazacağım ben bunu.
Hayır ben yapmayacağım.
Hadi teyzem bul bakalım.
Buraya kazacağım. Bu o acı biber. Acı biber. Acı bu. Yapmayacağım.
İyi ki de oynayamazsın ki arkadaşlar. Ha! Değil mi? Aa, taş var içinde.
Gömeceğim ben. Yapıyorum. Hatta ben bunu taktım.
Havuz mu yapıyorsun sen oraya? Nisa gömüyor elmaları.
Nereye gireceğim elmayı?
Ben havuz yapayım mı? Ben su geldi. Havuz yapayım.
Hadi dök, havuzu açsana iyicene derin yapsın.
Olsun. İlk ben su döküyorum.
Hayır.
Islandı.
Bakın bulabilirsiniz. Acaba nerede? Bulun bir.
Nerede elması Nisa'nın? Ben göremiyorum. Nisa?
Burada.
Vay! Buradaymış elması Nisa'nın. Çok güzel saklamışsın teyzem.
Oo, ne buldun?
Aferin sana.
İçinde ne buldun be?
Ne anneciğim o?
Bak.
Aa, çimen değil mi? Ot var orada.
Evet. Bunun içinde meğerse kurt yatıyor.
Ben gene görecektim. <laughs>
Yine su dökeyim mi?
Ben kumla oynayacağım.
Dökeyim mi? Dur. Zaten su oluyor.
Ben de
Bu çalıyor. Bu çalıyor.
elmayı gömmeyeceğim gene ya. <laughs> Kumla oynayacağım.
Ay yakaladım.
Hep elma gömme derdinde.
Yakala.
Gömmeyi sever.
Gidiyor. Gidiyor.
Düşersen düşünelim.
Gidiyor.
Ben bunu su dökmek istiyorum.
Oy.
Su dökersene.
Gel gel gel. Bu sonra sen döküversen çakarım gidersin. Ben kazacağım bunu. Onu bir şey çamur yapalım da.
Orada deniz yakaladım.
Çamur yapalım. Tamam.
Ben getireceğim ben.
Şimdi kazmacı oynuyor. Evet, kazmacı.
Ben onları yapacağım.
Bak üstüne döküyorum.
O taşı çıkar. O duvar çıktı. İnanamıyorum.
Duvar mı çıktı?
Evet duvar. Tabii. Ben bu
Ne yapacaksın Yunus? Anlat bakalım bize. Ne yapacaksın? Havuz mu yapacaksın?
Anne bak bak.
Ben su yaparım keşke.
Bak bu yaşı da ya. Bak ben geldim ben. Bak tam burada. Tabii tabii.
Ben çıkıyorum.
Yüzük.
Ben
Merhaba. Vi.
Ben bunu
Vi. Vay kapatma. Kapatma. İnşallah.
Ben onu saklayacağım ama.
Başka
İsa sana su geliyor.
Çamur yap buraya.
Çamur yapıyorum zaten.
Sonra kazacağız olacak.
Anne.
İşte.
Ben de su dökeceğim.
Oy. Adam çamur çıktı. Kazamıyorum ya. Doğru.
Aa geliyor.
Yere oturabiliyor musun sen?
Yakalayacaktım.
Anne. Yere oturalım mı anne?
Aa yakalayamadım.
Anne.
Anneciğim.
Buradaki.
Yere oturmayın. Yer soğuk şu an çok.
Tamam. Sizi koyarsa otur şeye.
Evet.
İnsan ateş. Kaçıyor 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 yakalamayayım.
Alırım alırım. <laughs>
Dur şey yapayım. Ateş su.
Abi.
Abi su getiriyor.
Çok tutuyor.
Anne anne. Su da istemiyorum.
Ama ay yüzüyor.
Nasıl? Üstümüz ıslandı. Anne değişti seni. Anne değişti üstümü. Şu ortamı tamam.
Tamam anneciğim.
Dök dök iyice dök.
Elim nerede?
Dök iyice dök. Çok dökeceğim.
Anne kaçıyor.
Burası.
Ya yaptım.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Yakaladım.
Kaçıyor yakalayacaksın ya.
Yakaladım teyzem. Al bakalım.
Anne yamuk yumuk yamuk yumuk yamuk.
Oldu. Taşlardan su kalıyor.
Anne evimizde yapabiliyor muyuz?
Anneciğim. Yapabilirsin annem.
Ay yürüyor.
Neyse.
Yürüyor.
Yakaladım. Al bakalım.
Çok güzel burası. Doruk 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 doruk.
Yakala teyze.
Bak bak bak.
Yakaladım teyzem. Al. Al bakalım.
Defe, sabunu defe dökün defe.
Teyzeciğim. Teyzem al kuzum. Burada teyzem al.
Hadi koy bakalım, yüzerek gelsin küçük gemin.
Hadi gidelim.
Vay, yüzerek geliyor gemisi Nisa'nın. Ah, taşla takıldı. Alalım, götürüp dökelim suyunu. Tamam teyzem.
İnsan ben söyleyeyim mi?
Sarayım sana. Ben geliyorum burada. Çıktı abi. Ha, su getirdim. Su getirdim İsa.
Hemen geleyim.
Ben aklıma fikir geldi benim.
Hepsini yakalayın.
Benim aklıma fikir geldi.
Yakalayın. Yakala yakala. Gemi gidiyor.
Ben bunu suya dolduracağım arkadaşlar.
Dur alacağım, dur Almira. Dur girme. Al bunu, ben alırım onu karşıdan. Hadi geç, getireceğim ben.
Tamam. Dikkat et anne.
Tamam anneciğim.
Bunun içinde su var. Bunun içinde su var. Bana ben çantadan döküyorum.
Bir tane su getirdim. Ne yaptın ulan?
Pardon anneciğim, yanlışlıkla geldi. <laughs> Ulan.
Sen de dök İsa. Abi yapma öyle, ben yine kazacağım diye.
Koy da. Yok, bunu kendim ayrı çekeyim.
Arkadaşlar bak ben burada çadırı kapatıyorum orada bak.
Bakalım çantayı nasıl kapatıyor.
Bekliyorum. Kapat. Ne oldu? Bu su içinde mi?
Ne oldu?
İçinde.
Akıyor mu bak şu an?
Evet.
Bakayım.
Bak bak açmıyor. Açmadan alıyor kendisi.
Vay.
Bir de böyle yoğurdama bavul yapalım.
Evet. Hayır.
Çamur yapıyor.
Hayır İsa.
Yapsın annem de usuz içiyor.
Evet. Evet.
Getir yap.
Şurada oyuyor zaten içinde. Oy.
Ellerimi yıkayamamızda.
Şuradan bıraksana.
Ellerimi yıkamak istiyorum.
Tamam girme zaten. Şuradan bıraksana, oradan daha güzel gelir. Şuradan kaya kaya gelir taşların arasından. Şuradan bırak. Buradan.
Buradan bırakacağım işte.
Hı hı.
O ne?
Papatya.
Papatya.
Evet bak teyze papatya bırakıyor.
Ay gidiyorsunuz da yüzde oldu.
Vay, papatyalar yüze yüze geliyor bak Yunus.
Aa bu gidecek.
Evet gidin yakalayın hadi bakalım.
Döktürecek döktürecek. <laughs> Papatya da takıldı.
Taşlara mı takıldı?
Ha? Ha benim yerime uyutulmuş ya.
Bak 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 burada takıldı.
Ne?
Bak.
Evet. Ya papatya almayın.
Ya anne, nereye gidiyor?
Vay, bir sürü geldi. Ne kadar çok var oyuncağına kuşu. <laughs>
Papatyalar geliyor bana.
Çok güzel gidiyor papatyalar, evet.
Anne papatyalar.
Nasıl güzel. Bak yavaş yavaş gidiyor burada. Su duruldu. Gitsin anneciğim, burada bir sürü papatya var bak.
Papatya buraya gidiyor.
Gitsin gel. Gel hadi papatyalar gitsin.
Ben elimi yıkayacağım havuzda.
Yıka anneciğim seni.
Yıka.
Teyzem.
Uy. Getirdim.
Annem yavaş üstünü ıslatma.
Islandı, ıslah oldu.
Temizle.
Ben seni söyleyeyim. Havuzum da ıslandı.
Defne.
Çöpüm de ıslandı anne.
Defne.
Değiştiriyorsun hepsini, tamam. Hepsini değiştir, tamam mı? Tamam mı anne?
Çorabı niye ıslandı? Ayakkabın ıslanmasın ama. Uzak dur biraz sudan anne. Tamam. Çok yanaşma suyun dibine.
Aldım şuyu bir yere.
Wow, çok güzel. Çantayla taşıyor Yunus suyunu.
Ben de elimi gördüm.
Ay, elleri kum olmuş teyzemin.
Nasıl? Ben çamurdan yapayım. Papatya geliyor. <laughs> Anne, beyaz papatya ama. Sarı papatya, sarı papatya.
Nisa içine giriyorsun anneciğim. Nisa. Hayır Almira atma artık anneciğim, yeter.
Tamam.
Suyla gidecek, yakalayamayacağım.
Tamam. Ben şunu ver. Aç şuraya. Aç gitmiş. Canım olacak.
Canın oyuncaklarını niye atıyorsun o zaman? Al şu kırmızıyı da kenarda duruyor.
Hoppala.
Aferin. Hadi geçin oynayın oyuncaklarınızla. Atma tamam annem.
Ben şuradan bakacağım.
Atma ama.
İşte havuzumuz hazır.
Bakalım Yunus'un havuzuna da.
Ay daha ben de ay yapma yapma. Yap. Elini de yıkayabilirsin. Havuzda yıkayabilirim. Oo, ben suyu kafamı. Ay!